Merhaba arkadaşlar. En son üçgen hesaplamalarını yapmıştık. Ekranda görüleceği üzerine hipotenüs ve hipotenüsü bulmayı ve alan hesaplamasını üçgeni yapmıştık. Şimdi hemen bir yeni bir pencere açalım ve yeni bir örneğimizle devam edelim. Hemen şu kütüphanelerimi ve diğer min fonksiyonumu alıyorum. Bir sonraki örneğimiz yine matematikten olacak. Bu matematikte ise bir denklemin kökü var mı yok mu? Bunu bulan kod bloğunu yazacağız. Şimdi bir denklemin dediğimiz şey aslında bunu biraz yazmamız gerekecek. Örneğin a çarpı, yani a çarpı x kare artı b çarpı x artı c şeklinde bir denklem olduğunu varsayalım. Şöyle şeklinde bir denklem olduğunu varsayalım. Bunu da yorum satırı yapayım. O zaman tamam. Şimdi bu denklem için nasıl bir kod yazacağız? Yani bunların köklerini nasıl bulacağız? Ona bakacağız. Şimdi gördüğümüz kadarıyla burada 3 tane kullanıcıdan değer alacağız. Yani A'yı almamız lazım, B'yi almamız lazım ve C'yi almamız lazım katsayı olarak. Sonra bunun formülünü sağlayacağız. Zaten bu tarz denklemin kökü var mı sorusunun cevabı diskriminant yoluyla bulunuyor. Burada da diskriminant delta ile gösteriliyor. Buradaki delta ise şu şekilde bulabiliyoruz. Yine şurada yorum satırı yaparak yapayım. Delta çarpı b eksi 4 eksi 4 çarpı a çarpı c şeklinde böyle bir delta'nın da formülü var. Bu bulduğumuz delta'nın, yani örneğin d diye bir değişkenimiz olsun. Bu buradan 3 tane durum var. If, else ve else var. Örneğin delta sıfırdan büyükse X formülünü kullan. Delta işte sıfıra eşitse şunu kullan. Delta sıfırdan küçükse zaten reel bir kök yoktur demektir. Şimdi matematik aşina olan arkadaşlar bilir zaten bu formülü. Hemen ilk başta şu 3 tane katsayımı almak istiyorum. A, B ve C katsayılarını almak istiyorum. Örneğin bunları double olarak, çünkü kullanıcı girebilir yani. Virgüllü olarak A, B, C şeklinde bir değişkenim olsun. Pardon, count değil. Katsayı A giriniz şeklinde ekrana yazdıralım. Cin'le bunu alalım. Katsayı B'yi giriniz. B'yi de aldım. Ve son olarak C'yi alacağım. Şimdi 3 tane katsayımı aldım. Bu 3 tane katsayıdan sonra ne yapacaktım? Şurada hatırlarsanız delta, yani bu denklemin kökünü bulmak için diskriminant yoluyla delta'yı bulmam lazım. Delta'nın formülü de bu şekilde. Şimdi bu formülden delta'yı bulacağım. Bunun da örneğin değişkenine double diyelim. Double d. Zaten delta'nın sıfırdan büyük, sıfıra eşit ve sıfırdan küçük olma durumu var. Bu tarz durumlarda zaten else, yani if else yapısı kullanılıyor. Yani karar yapıları kullanılıyor. Karar yapılarda da mantık şu şekilde, yani karar yapılarıyla işte döngülere vesaire bu tarz şeyleri nasıl kullanacağımızı çok ayırt edemiyorsak bir karşılaştırma, yani şöyle olursa böyle olur, böyle olursa şöyle olur gibi böyle bu tarz karşılaştırma yapmamız gereken durumlarda karar yapılarını, yani if else yapılarını kullanabilir. Zaten if İngilizcenin eğer, yani eğer şöyleyse şunu yazdır, eğer böyleyse şunu yazdır gibi durumlarda kullanılır. Şimdi delta'nın formu neydi? B çarpı B çarpı B, parantez içinde yazıyorum burada karşılığı olmasın. Eksi 4 çarpı A, pardon yine yanlış yazdım. A çarpı A çarpı C şeklinde delta'nın formülü vardı. Şurada hatırlayacak olursanız başta belirtmiştik. Şimdi delta'yı bulduk. Delta'yı bulduktan sonra ne yapacağız? D'nin sıfırdan büyük olduğu duruma bakacağız. Determinant bunu söylüyordu. Şimdi if eğer delta sıfırdan büyük ise double yani iki kökü vardır. X1 diyelim birinci köke ve formülde şu şekilde olacak. Yani eksi b artı karekök içinde d bölü 2 çarpı a şeklinde. Bir de bunun yani eksili artılı karekök alma var. Bir de eksili karekök alma var. Bir de onu yaşayacağız. Yani iki tane reel kökümüz olacak. Eşittir. Eksi b eksi karekök içinde d 2 2 2 çarpı a şeklinde formülümüz var. Yani artılı karekök, eksili karekök şeklinde reel kökler kök 1 ve kök 2'yi formülize ettik. Cout'lar ekrana yazdıracağız. Kök 1 diyelim. Şöyle okunaklı olması açısından şeklinde yazdırdık. Şimdi burada D'nin sıfırdan büyük olma durumu. Peki D'nin sıfıra eşit olduğu durumda ne yapacağız? Bu sefer iki tane sadece tek pardon D'nin sıfıra eşit olduğu durum. D'nin sıfıra eşit olduğu durumda ise denklemde sadece bir tane kök olduğunu biliyoruz ve bunun da formülünü şu şekilde yazacağız.
Pardon. Eksi b artı karekök içinde d bölü 2 çarpı a şeklinde. Bunu ekrana yazdıralım. Ve kök 1 diyelim. X1 değişkenini alayım. Bir sonraki satıra, bir alt satıra geçtim. Şimdi bu sıfır olma durumu da bu şekilde. Peki en son sıfırdan küçük olma durumu var. Onu da şu şekilde yazacağız. D küçüktür 0 diyeceğiz. Bunda da sadece cout'la diyeceğiz ki reel kökü reel pardon şeklinde bir çıktısı olacaktır. Bu şekilde kodumuzu tamamlamış olduk. Şimdi bakalım çalışıyor mu? En compile edelim. Denklemin bulma diyelim. Bakalım. Şunlara, pardon, bunu şey olarak aldı sanırım. Şöyle yapalım. Şu şekilde kod kütüphane olarak sanırım algıladı. Hemen onu düzelttim. Evet. Şimdi çalıştı. Katsayı A'yı giriniz 10 dedim. Katsayı B'yi giriniz dedi 5 dedim. Katsayı sondaki yani A'yı girdim. A çarpı yani ne oldu? 10 çarpı x kare 5 çarpı x artı 2 dedim. Burada dedi ki bana reel kök yoktur. Çünkü neden? D sıfırdan küçüktür dedi. Peki şurada bir D'yi yazdıralım. Bakalım D kaç olarak görünüyor. Cout Bakalım D değişkenimiz burada ne görünüyor? Ona göre sağlamasını yapalım. 10 dedik, 5 dedik, 2 dedik. D eksi 55 çıktı. Şurada ENDL kullanayım daha güzel görünmesi için. Bu sefer de sayıyı farklı gireceğim. Örneğin 5, 5, 5. Eksi 75 çıktı. Onun da reel kökü yokmuş. Acaba farklı bir şey bulabilir miyiz diye bakıyorum. 80 diyeyim. 74 diyeyim. 15 diyeyim. Aynen. Örneğin 80, 74, 15 diye rastgele bir sayı girdiğim zaman ise bunun D değeri, yani determinantı 676 çıkıyor. Çıkan 676 ise kök 1'i eksi 1920, kök 2'si ise eksi 4000 şeklinde sonuç dönmüş oluyor. Bir denklemin determinantından işte kökleri var mı yok mu gibi bir örnek kod yazdık. Burada if karar yapılarını nasıl kullanmamız gerektiğini, yani buradaki formüllere takılmazsanız if yapısı ile ilgili güzel bir örnek oldu aslında. Bu formüllerle ilgili zaten internette var. Bir denklemin kökleri nasıl bulunur diye yazarsanız burada çıkacaktır. Böyle bir denklem olduğunu hayal edin. Bu denklem içinde işte determinantı, yani kullanıcıdan katsayı değerlerini almanız gerekecektir. Sonrasında bunun determinantını bulacaksınız ve bulduğunuz determinantı ise şurada if yapısı olarak formülize edip reel köklerini bulacağız. Bu video bu şekilde. Bir sonraki videoda for döngüleriyle ilgili bir örnek yapacağız. For'lara da giriş yapmış olacağız. Yani örneklerle bu şekilde ilerleyeceğiz. Kolay gelsin arkadaşlar.